İzmir Kordon'dan bu görüntü değerli izleyenler. Bu duvara fırtına duvarı adı verildi. Kordon'da yapımı devam ediyor. Yani Alsancak'ta yaşanan taşkınlara önlem amaçlı yapıldığı belirtiliyor. Geçici bir fırtına duvarı ama İzmir'de çoktan tartışmalara neden oldu. Özellikle iklim bilimi uzmanları diyor ki bu duvarın yüksekliği sadece doksan santimetre. Dolayısıyla bu duvarın taşkınları önlemesi pek olası değil. İzmirliler de şunu diyor. bin yedi yüz metre uzunluğundaki bu duvarın kordonun güzelliğini bozacağı görüşündeler.
İzmir Kordon'da taşkınlara karşı fırtına duvarı yapılıyor ancak bazı bilim insanları projenin bilimsel zemininin olmadığı görüşünde.
Burası iç körfez. Burada <laughs> dalga olmaz ki yani bu kadar devasa bir şey olamaz, mümkün değil. Pasifik Atlantik kıyılarında bu tür şeyler yapılır şehirlere, yani dalgadan korunsun diye, ama burasında öyle bir şey yok. Çok son derece yanlış yapılan bir şey.
Kordon boyunda denizin önüne set çeken duvarın uzunluğu bin yedi yüz metre olacak ve tamamlanması için çalışmalar sürüyor. Ancak bilim insanları yapılan duvarın taşkınlara çözüm olacağı görüşünde değil.
Çünkü sorun burada e, kıyı değil, sorun iç taraf. İzmir Körfezi ve çevresi çöken bir e, bölgedir. Yani Basmane'den Çankaya, Alsancak, bütün bu bölgeler çöküyor. Çünkü dolgu alanı buraları. Çöktüğü için zaten e, aşırı yağışlarda hep ikinci kordon su altına kalır.
Bilim insanları taşkınların yaşanmaması için İzmir'de zemin çökmesine karşı önlem alınması gerektiğine dikkati çekti.
Her yapılan yeni binada bir kotlar bir iki metre kadar yukarıdan yapılacak ve yavaş yavaş da yollar da yükseltilecek. Ancak bunun hakkından bu şekilde gelebiliriz. Çünkü diğer türlü arka plan çöktükçe siz buraya ne yaparsanız yapın, bunların hiçbir faydası, hiçbir şeyi yoktur, avantajı yok.
İzmirliler ise doksan santimetre yüksekliğindeki duvarın kordonun güzelliğini bozduğu görüşünde.
Yani fırtınayı çok engelleyecek gibi durmuyor ama ben de estetik açıdan bakıyorum. Çok güzel bir görüntüsü yok açıkçası.
İnsanların herhalde deniz izlemesi için engellenen bir unsur gibi görüyorum şu anda. Şu anda gezecek bir kordon var. Şu anda engel olmuş gibi görüyorum. Çok da böyle güzel gözükmüyor.